Merhaba hepiniz, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ana til seslerinden oluşan cümlemizi okuma çalışması yapalım. Siz yüksek sesle tekrar edin ve dikkatli bir şekilde izleyin. El E L A Li I Le La, El, e, le. El, e El, El, e a ta El, e a l e El, El, e E, la, i, l, a, ta, el, e, l. Şimdi tekrar okuyalım. El, ele. Ali ile Ela el, el el ele ata ile ali el ele el ele ela ile ata el ele Metnimizi hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.